Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum. Kur'an-ı Kerim'de kelime-i tevhidden sonra üzerinde önemli durulan ibadeti ve namazı konuşacağız. Namazı muhafaza etmek, namazı korumak. Bu kavramın kökü olan hafaza, saklamak, korumak, ezberlemek, bir manayı görüp gözetmek, gafil olmayıp dikkatli ve basiretli olmak manalarına gelir. Muhafaza kelimesi hafaza fiilinin mastarıdır. Muhafaza devam etmek, bir işte hırslı olmak, kontrol etmek, gözetmek, sözleşmeyi yerine getirmek, namuslarını, harimlerini korumak, müdafaa etmek anlamlarına da gelir. Kur'an-ı Kerim'de namazı muhafazası ile ilgili açıklama, namazı muhafaza edenler, namazı korurlar, namazı muhafaza edin şeklinde fiil ve emir kiplerinde olmak üzere dört yerde geçmektedir. Namazın korunması hakkında şöyle buyurulmaktadır. Namazlara ve orta namaza devam edin. Allah'a saygı ve bağlılık içinde namaz kılın. Bu ayette geçen namazları muhafaza edin ilahi hitabı şöyle açıklanmıştır. Namazları vakitlerinde eda edin. Şartlarına ve rükünlerine riayet edin. Israrla onları takip etmek suretiyle muhafaza edin. Namaz, namaz kılan kimseyi üç şekilde muhafaza eder, korur. Birincisi, namaz kişiyi günahlardan, masiyetlerden muhafaza eder. Nitekim bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Namaz, namazı muhafaza eden kimseyi bütün çirkinliklere karşı muhafaza eder, korur. İkincisi, namaz, namaz kılan kimseyi bela ve sıkıntılardan muhafaza eder. Nitekim bu konuda şöyle buyurulmaktadır. Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Üçüncüsü, namaz kendisini kılan kimseye şefaat eder. Bu hususta bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Namaz kılın, zekat verin. Önceden kendiniz için yaptığınız her iyiliği Allah katında bulacaksınız. Bir de namazda kıraat, Kur'an okumak vardır. Kur'an ise okuyucusunu şefaat edecektir. O şefaat eden ve şefaati kabul olunandır. En'am suresinin 92. ayetinde iman edenlerin özellikle Hususiyetleri şöyle anlatılır. Bu Kur'an, Ümmül Kura, Mekke ve çevresindekileri uyarman için sana indirdiğimiz ve kendinden öncekileri doğrulayıcı mübarek bir kitaptır. Ahirete inananlar buna da inanırlar ve onlar namazlarını hakkıyla kılmaya devam ederler. Bu ayette kendinden önceki kitapları tasdik eden ve mübarek olan bir kitaba, Kur'an'a inanan müminlerin vasıfları belirtilirken onların en önemli hususiyetlerinin namaza devam etmek olduğuna işaret edilmiştir. Ayrıca ahirete inananların Kur'an'da inanmaları gerektiğine vurgu yapılmaktadır. Ahiret gününe inanan herkes Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine ve ona indirilen kutsal kitaba inanmak mecburiyetindedir. Bu özellikle olan kimseler namazlarını dosdoğru vaktinde eda ederler. Bu ayet şu şekilde de yorumlanmıştır. Diğer ibadetler arasında sadece namazın muhafazasının, namaza devam edilmesinin zikredilmesi ve tahsis edilmesi, namazın diğer ibadetlerin direği ve başı mevkiinde olmasındandır. Kim namaza devam ederse namaz onu namaza benzer ibadetleri yapmaya ve onları muhafaza etmeye de muvaffak kılar. Bu ayette diğer ibadetlerin değil de sadece namazın tahsis edilmesinin sebebi namazın dinin direği ve imanın bayrağı olmasındandır. İmandan sonra Allah indinde en şerefli ibadet namazdır. Kul namazı muhafaza ederse bütün ibadetleri ve taatları da bu sayede muhafaza edebilir. Müminun suresinde kurtuluşa eren müminlerin ibadetlerinde ahlaki davranışlarından, namus anlayışından, toplum hayatını, dengesini korumak için gösterdikleri gayretten, emanete ve ahitlerine gösterdikleri bağlılıklarından bahsedilir. Daha sonra onların namazlarını muhafaza ettiklerine özellikle işaret edilir. Bu konudaki ilahi beyan şöyledir. Ve onlar ki namazlarına devam ederler, namazlarını muhafaza ederler. Namazın muhafazasından, namazın korunmasından maksat, namazın dosdoğru kılınması, vakitlerine riayet edilmesi, ruku, sücud ve kıraatının tam yapılması, namazların ilk vaktinde kılınması, rükünlerinin ve şartlarının yerine getirilmesidir. Namaz kılacak kişi her vakitte bunların yapılmasına çalışacak ve gayret edecektir.
Müfessirimiz Hamdi Yazır'ın belirttiği gibi müminler ilahi emanetlerden olan farz namazlarını geçirmemek veya eksik bırakmamak için onları daima gözetirler. Namazlarını vakti vaktine şart ve adabıyla kılmaya devam ederler. Namazlarını muhafaza etmek için çalışırlar ve gayret gösterirler. Müfessirimiz Zemahşeri'nin beyanına göre yukarıdaki ayette namaz kelimesinin çoğul salavat şeklinde yapılmasının sebebi namazın sayılarına riayet edilmesini ifade etmek içindir. Bunlar da 5 vakit namaz, vitir, her namazla birlikte kılınan revatip, düzenli kılınan sünnetler, cuma, bayram, cenaze, yağmur, ay ve güneş tutulması ile ilgili kılınan namazlar, kuşluk, teheccüd, tesbih, hacet ve bunların dışındaki nafile namazlarıdır. Bu açıklamalara göre mümin özellikle farz namazlarına devam etmeli ve bunların eksikliğini tamamlayacak nafile kapsamında olan çeşitli sünnetlere, ibadetlere ağırlık vermeli ve devam etmelidir. İşte bir Müslüman bu anlamda gayret sarf etmesi ve imkanlar dahilinde sünnetlere de devam etmesi onun kurtuluşa eren kamil müminler arasına katar. Müfessir Zemahşeri'nin yukarıda sunduğumuz izahı sünnetin kulluk hayatındaki önemini göstermekte ve bunların müminlerin kemale erdiren önemli ibadetler olduğunu vurgulamaktadır. Me'aric suresinde insan cinsinin pek hırslı, sabırsız, şikayetçi, cimri olduğu belirtildikten sonra namaz kılanlar bundan istisna kılınmış ve onların namazlarını devamlı kıldıkları belirtilmiştir. Bu sıfata haiz olanların bazı özellikleri sıralandıktan sonra onlar namazlarını koruyanlardır buyurularak cennetle taltif edilecekleri belirtilmiştir. Namazın muhafazası ile ilgili ayetlerde geçen hafaza fiilinin hadislerde de geçtiğini görmekteyiz. Bir hadisi kutsi'de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın şöyle buyurduğunu beyan etmektedir. Kim namazı vaktinde kılar, onu muhafaza eder ve hakkını küçümseyerek onu ziyan etmezse o kimseyi cennete koymaya sözüm vardır. Her kimde namazı vaktinde kılmaz, onu muhafaza etmez ve hakkını küçümseyerek onu zayi ederse ona verilmiş bir söz yoktur. Dilersem onu azap ederim, dilersem onu bağışlarım. Hadiste görüldüğü gibi namaz vaktinde kılmak, namazı muhafaza etmek, namazın hakkını korumak ayrı ayrı zikredilmiştir.
Bu da onların arasında hassas farkların olduğunu göstermektedir. Namazı vaktinde kılmanın önemli olduğu gibi namazı muhafaza etmek, yani ona devam etmek, onun rükünlerine, şartlarına riayet etmek, adabından bir şeyi eksik yapmamak da son derece mühimdir. Hakkını vererek, rükünlerini ve şartlarını koruyarak kılınan namazın karşılığı hadiste belirtildiği gibi cennettir. Bu hadiste belirtilen hususlar zikrettiğimiz ayetlerde geçen kavramların da bir çeşit izahından ibarettir. Evet, namazı muhafaza edelim, namazı koruyalım, namazımızı devamlı kılalım diyorum ve bu duygularla hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum sevgili kardeşlerim.